Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Tuso eğiteceğiz. Ve bu arada hayvanlarımı merak eden Murat'a da şöyle göstereyim. Mamut var, Griffin var, Arge var, Kurt var, Ankilo var, Quetz var, Bronto var, Pitera var. Bunu da sırf yumurtası için eğittim zaten. Ankilo var, başka da bir şey. Ha, Doedi var bir de taş toplamak için. Onun haricinde şurada bir tane Argen var, o da dişi. Yani genelde dişi eğitmeye çalışıyorum, evcilleştirmeye çalışıyorum. Çünkü yumurtalarından mama yapıyorum. Bayağı da lazım oluyor. Ayrıca deniz içinde bir Dunkle var, bir Yunus var, iki Basilo var, iki tane de fener balığı var. Şimdi bugün o deniz canlılarını eklemek için Tuso eğiteceğim, evcilleştireceğim. Hazırlıklarımızı yapalım. Tamam. Balmım var. Siyah inci lazım. Bu da reklamdan çıkmıştı zaten. Başka yemeğim var. Başka da eksen saddle. Tuso eğri yapalım bir de. Bunu da yaptıktan sonra geriye zaten bir şey kalmıyor. Dunkle ile gideceğim. Dayanıklı çünkü. Tamamdır. Başka da bir şeyimiz yok. Şimdi gidebiliriz. Kıyafetlerimizi giyelim. Bugün paletimi de aldım yanıma. Bayağı bir dolaşacağız çünkü Tuso bayağı nadir bulunuyor. Bulabildiğimiz yerde de artık level'ı falan hiç umurumda değil. Eğitmeye çalışacağım. Umarım güzel bir video olur. Bu arada arkadaşlar destek olmak istiyorsanız abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Ben şimdi yola çıkmışken fazla uzatmayayım. Şöyle Tuso bulduğumuzda, yani Tuso dediğimde mürekkep balığı, büyük, devasa. Onu bulduğumuzda tekrardan sizlerle olacağız. Evet. Alfa Moza'yla da karşılaştık. Bunun kaç canı var? 69.000. Bunu yer miyiz ya? Kaç bir? 66.000 mi? 66.000. Ah, maşallah. Biz kaç vuruyoruz?
300-300 vuruyoruz işte. Bu böyle bitmez ya. Ben bundan da kaçamam. Şöyle arkasını dönmüşken ben kaçayım. Yok, kaçamıyoruz. Gerçi 61 bine düştü bile ya. Ben bunu yerim. Gel buraya gel. Gel buraya. Yok ya, çok canım gidiyor. Ben durduğum yerden gidemem bununla. Hareket etmem lazım. Kaç kaç kaç. Çok yavaş ya. Yani yapacak bir şey yok ya. Lan. Tek ya.
Alfayı yedik de ama bizim Dunkle gitti ya. Hiç iyi olmadı. Palet de gitti. Allah'ım yarabbim. Neredeyim ben? Neyse şuradan karaya çıkarım. Hiçbir şey de gözükmüyor. Gündüz olsun bari. Arkadaşlar alfaya bulaşmayın. Uzak durun. Enerji de çoğalmıyor ki. Bu ne? Bizim Dunkle'nin cesedi mi bu? Dağılmış lan. Yok, ne bu? Alfamosa. Ah ulan ah. Bunu taşıyamam ki ben. Ya arkadaş. Hadi gündüz olsun ya. Neyse ben şöyle kıyıya doğru gideyim. En sonunda karaya gelebildik ya.
Lan! Allah! Ya oğlum. Korktum ya köpek balığı diye. Şu işe bak ya. Haritam nerede benim? O da mı gitti? O nasıl gitti ya? Neyse buradan base'e döneceğiz tekrar. Evet arkadaşlar, videonun bu kısmında Dunkle öldükten sonra ben base'e döndüm. Bir tane Megalodon'a gittim. Bununla gezmeye devam ettim. Tuso aramaya devam ettim ama yani 2 gün aradım ben Tuso'yu. Bu ikinci günde Megalodon'la gezerken de yine bir Alfa Moza geldi. Hadi ilki 69.000'di canı. Bunun 180.000. Yani baş edilecek gibi değil. O yüzden tavsiyem, gördüğünüz mü kaçın. Kaçabiliyorsanız kaçın. Kaçamıyorsanız artık teslim olacaksınız. Ben videonun bu kısmını 3x'e alacağım. Hızlandırılmış bir şekilde. Hemen zaten bu bölümden sonra da Tuso karşımıza gelecek. Tuso'da görüşmek üzere. Oh be, en sonunda ya, en sonunda. Hadi hadi hadi. Ana. Arkadaş 2 gündür ben Tuso arıyorum. Bir bam. Bir, kaçıncı lan? Dur bakayım. Oo, 31 tane inci vardı. Hepsini de vermişiz. Güzel güzel. İyi be, 134 level. Gele gele bu geldi ya, çok güzel. Ah ah, başıma neler geldi ya şunu eğitirken. Neyse arkadaşlar ya, bir anda böyle yanımda belirince ben videoyu biraz geç başlattım. Bizim Dunkle <laughs> sizlere ömür. Yani şu Tuso'yu ararken alfa mozalar sağ olsun 2 defa denk geldi. Yani dayanamadı daha fazla. Ve Hakkın rahmetine de kavuşmuş oldu. Onun yerine Megalodon'u bunu eğittim. Bununla gezilere devam ettim. Hatta bununla da yine tekrardan bir alfa moza çıktı karşımıza da bununla kaçabildik en azından. Bu biraz daha hızlı olduğu için. Ama Dunkle ile kaçamadık. Ama onu da yani Dunkle öldü ama Alfa Moza'yı da kestik. Şimdi güzel Tuso'muzu da eğitmiş olduk. Yani tam net gözükmemiş olabilir. Ben tekrar böyle yavaşlatıp geri vermeye çalışacağım buraya ama şu hayvanınızı bir nevi yem ediyorsunuz ona. Hatta bunun canı ne kadar kalmış bir bakayım ya, canı gitti mi gitmedi mi? Ha, gitmiş. Yem ediyorsunuz. Allah be. Ha, Tuso hallediver şunu. Hallet lan. Neyse tamam, ben hallederim. Ha şimdi illa zarar zarar gelecek yani ya hareket etmesi için. Neyse şunu tekrar söyleyeyim. Şunlar bir rahat bıraksa anlatacağım da. Nereye gidiyorsun nereye? Gel buraya. Şimdi bu Tuso'ya bir hayvanınızı kurban gibi böyle veriyorsunuz. Onunla uğraşırken siz hemen yandan gelip balmınızı ve incinizi veriyorsunuz. Bende 31 tane kara inci vardı. Bir de 10x balm vardı. Onlarla gördüğünüz gibi çok kısa sürede eğittik. Şimdi şu etleri de verelim buna, aç kalmasın. Ama yanımda Tuso eğeri yok. Olsaydı birazcık gezerdik. Neyse biz gidelim. Takip ediyor mu? Takip ediyor, güzel. Tamam, base'e gidelim. Ben bunun eğerini alayım. Sonra bir küçük bir tur yaparız. Birazdan görüşmek üzere. Ben şu köpek balığı artistik yapacak şimdi. Oğlum siz durun ama ya. Siz durun ya. Durun durun. Tamam gel geri gel geri gel geri gel geri. Tamam dur artık ya. Neyin dolaşın.
Allah Allah. Ha, şimdi gündüz gözüyle bakalım. 13.5K canı var, 140 level. Daha ne level'ı var ya bunun? Ha, dayanıklılığını bir 1000 yapalım. Oldu zaten. Tam bundan sonra full hasar vereceğiz. Ah, Basilio gel bakalım sana nasıl saldır. Güzel ya, çok iyi. Hasarı falan çok iyi. Bir köpek balığı daha gelsin. Bunu da avlayalım. Bu kadar yeter zaten ya sanırım. Öte attı zaten ya. Ya güzel, bayağı bir uğraştık. Hatta yani o Dunklu'yu de kaybetmesek iyiydi ama olsun, gayet de güzel yani. Ben bu kadar yüksek level denk geleceğini düşünmemiştim. Yani bayağı iyi. Bayağı iyi. Güzel, şimdi base'imize dönelim. Bu arada arkadaşlar base'e dönerken de ben tekrar şu hatırlatmayı yapayım. Yani destek olmak isterseniz abone olmayı, beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz ama şu önce bir şu mega... Ha, balık, normal balıkmış ya bunlar. Tamam, Megalodon da gitti.
Evet, iyi, güzel oldu. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.